Bu WhatsApp'ın eski görünümü, bu da WhatsApp'ın yeni görünümü. WhatsApp'a yeni görünümle birlikte bir sürü de yeni özellik geldi. Peki bu yeni özellikler nedir? Haydi hep beraber bunları görelim. WhatsApp'a yeni görünümle birlikte bir sürü de yeni özellik geldi. Ve bu özelliklerin bazılarını uzun video çekerek YouTube'a yüklemiştim. Şimdi bu özelliklere bir kısa kısa göz atalım. Nedir bu yeni özellikler? Bizlere faydaları ne? Kolaylığı ne? Haydi hep beraber bunları görelim. Anlık videolu mesaj gönderme. Biz daha önceden WhatsApp'ta sohbetlerimizde anlık bir şekilde sesli mesaj gönderebiliyorduk. Şimdi ise anlık bir şekilde videolu mesaj gönderebiliyoruz. Bu hem sesli hem videolu mesaj olacak. Yani görüntü, ses hepsi beraber. Peki bu özelliği nasıl aktif edebiliriz? Bunun için WhatsApp profilimize tıklıyoruz. Yani WhatsApp ayarlarımıza giriyoruz. Burada sohbetler bölümü var. Sohbetlere girdiğimizde aşağıda anlık görüntülü mesaj bölümü var. Bu butonu aktif ediyoruz. Aktif ettiğimizde WhatsApp'ta bir tane sohbeti açıyoruz. Burada altta bulunan mikrofon butonuna bir defa tıkladığımızda bizim karşımıza kamera butonu geliyor. Ve biz bu butona basılı tuttuğumuzda anlık bir şekilde videomuzu çekmeye başlıyor. Ve bu videoyu gönderebiliyoruz. İstersek şuradan kilitleriz ve videomuzu çekmeye başlarız. Ve karşı tarafa gönder diyorum ve videom karşı tarafa iletildi. Bu şekilde anlık bir şekilde videolu mesaj gönderebiliriz. O zaman diğer özelliğimize geçelim. WhatsApp'a mesaj düzenleme özelliği geldi. Örnek siz bir tane mesaj gönderiyorsunuz ve yanlış bir şey yazdınız. Şöyle atıyorum. Bu mesajı yanlış gönderdiniz. Karşı tarafa sadece selam yazacaktınız. Üzerine basılı tutuyoruz mesajın. Yukarıdaki üç noktaya tıkladığımızda burada karşımıza bizim düzenleme bölümü çıkıyor. Düzenle dediğimizde biz bu mesajı on beş dakika içerisinde düzenleyebiliyoruz. Selam dedim ve karşı tarafa gönderdim. Mesaj düzenlendi olarak karşı tarafa iletildi. on beş dakika içerisinde istediğimiz kadar bu mesajı düzenleyebiliriz. Selam bir dedim ve gönderdim. on beş dakikayı aştığında artık bu mesajı düzenleyemiyoruz. Hadi o zaman bir sonraki özelliğe geçelim. Sohbet kilidi özelliği. WhatsApp'ta gizlilik isteyenlere gelsin bu bölüm. Örnek bir tane sohbetinizi gizlemek istiyorsunuz veya tamamen ekrandan yok etmek istiyorsunuz. Bu özellik tam size göre. Örnek bir tane sohbetimizi açtık. Biz bu sohbeti kilitlemek istiyoruz. Gizlemek istiyoruz daha doğrusu. Ve sohbetimizin profiline giriyoruz. Profile girdikten sonra alt tarafa iniyoruz ve sohbet kilidi bölümü var. Buradaki butonu aktif ediyoruz. Devam dedikten sonra karşımıza parmak izimizi isteyen bir ekran çıkıyor. Parmak izimizi okuttuk ve bu sohbetimiz kilitlenmiş oldu. Ana sayfaya döndüğümüzde sohbet hiçbir şekilde karşımızda yok. Peki biz bu sohbeti nasıl görebiliriz? Telefonu yukarıdan aşağıya doğru kaydırıyoruz ve kilitlenmiş sohbetler bölümü karşımıza çıkıyor.
Tıkladığımızda bizden parmak izi istiyor. Parmak izimizi giriyoruz ve kilitlemiş olduğumuz sohbet karşımızda. O zaman haydi bir sonraki özelliğe geçelim. H D kalitede fotoğraf veya video gönderme. Bildiğiniz üzere daha önceden WhatsApp'tan fotoğraf veya video gönderdiğinizde WhatsApp bu fotoğraf ve videoları sıkıştırdığından dolayı kalitede kayıp oluyordu. Kalitede bozukluk oluyordu. Ama artık fotoğraf ve videolarımızı H D bir şekilde karşı tarafa gönderebiliriz. Bunu yapmamız için öncelikle bir tane sohbetimizi açıyoruz ve bir tane fotoğraf göndermek istiyoruz. Fotoğrafımızı göndere tıkladığımızda bizim karşımıza H D butonu çıkıyor yukarıda. Bu butona tıkladığımızda karşımıza standart kalite ve bir de H D kalitede gönder çıkıyor. Biz buraya H D kalitede gönder dediğimizde artık fotoğrafımızı karşı tarafa H D bir şekilde gönderebiliriz. Bu aynı özellik videolarda da geçerli. Aynı şekilde bir tane video göndermek istiyorum. Videoma tıkladım. Yukarıdan H D kaliteyi seçtiğimde karşı tarafa artık H D bir şekilde video gönderebilirim. Ve artık fotoğraf ve videolarınızda kalite kaybı yaşamazsınız. O zaman bir sonraki özelliğimize geçelim. Hesap ekleme. Bu özellik bomba özelliklerden bir tanesi. Çünkü artık WhatsApp aynı WhatsApp üzerinde, aynı telefonda, aynı WhatsApp'ta iki tane farklı hesap kullanabilme özelliğini sundu. Biliyorsunuz artık telefonların çoğu çift sim kartı destekleyen telefonlar. Çift sim kart kullananlar, iki tane numara kullananlar için çok güzel bir özellik bu. Artık aynı WhatsApp üzerinden, aynı uygulama üzerinden iki tane farklı numara kullanabiliriz. İki tane WhatsApp hesabı kullanabiliriz. Bunu yapmamız için yukarıdaki profil simgemize basılı tutuyoruz. Ve basılı tuttuğumuzda bizim karşımıza birinci numaramız geliyor ve altında da hesap ekle bölümü var. Biz bu hesap ekleye tıkladığımızda karşımıza açılan pencerede yeni bir tane numara, yani yeni bir tane hesap eklememiz için bize kurulum penceresini çıkarıyor. Buradan dili seçersiniz. Kabul et ve devam et dersiniz. Buradan ülkenizi seçtikten sonra telefon numaranızı atıyorum giriyorsunuz ve ileri dediğinizde kurulumunuzu bu şekilde yapmış oluyorsunuz ve artık aynı telefonda iki tane WhatsApp kullanabilirsiniz. Bu son özellikle beraber WhatsApp'ta bunun gibi daha bir sürü böyle ufak tefek özellikler var ve sizin de bildiğiniz bazı özellikler varsa o özellikleri bana yorumlarda yazabilirsiniz ve çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları da bana önerebilirsiniz. Ben de sizin için bu videoları çekerim. Bu şekilde sizlere faydalı olabilecek içerikleri, videoları çekerek gösterebilirim. Ben daha önceden mesaj düzenleme özelliğiyle ilgili bir tane short videosu çekmiştim. O videoya da yukarılardan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde H D fotoğraf gönderme özelliğiyle ilgili de bir tane video çekmiştim. Onu da yukarıda görebilirsiniz. Ve hesap ekleme ile ilgili bir tane video çekmiştim. Bu videoda bu özellikleri kısa kısa olarak tanıttım. Detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını öğrenmek isteyenlere yukarıya bırakıyorum. Bunun gibi kanalımda bir sürü içerik var. WhatsApp ile ilgili, Instagram ile ilgili, video düzenleme programları ile ilgili, YouTube'la ilgili bir sürü video var. Bir de ekipman videoları artı e, ucuza alabileceğiniz ürün tanıtımı videoları da çekmeye başladım. Onları da takip edebilirsiniz. Bir tane ürün tanıtımı videom var.
Dilerseniz ona bakabilirsiniz. Bir tane mikrofon çekmiştim. Bir sonraki ürün tanıtımım büyük ihtimalle benim Fifine mikrofonumla ilgili olacak. Sizlerin de abi şu şekilde bir tane video çekebilirsin veya bu şekilde bir tane video çekebilirsin, merak ettiğiniz konular varsa onların videolarını da çekmek istiyorum. Bu ekstra bir özellik olacak. Bu WhatsApp'la ilgili bir tane özellik değil de WhatsApp'ta silinen mesajlarla ilgili bir tane özellik. Yani biri bize bir mesaj gönderdi ve bu mesajı sildi. Peki biz bu mesajı nasıl okuyabiliriz? Bunu notification, yani bildirim geçmişiyle ilgili bir tane videom var. O videodan nasıl okuyabileceğimi görebilirsiniz. O videomu izlerseniz silinen WhatsApp mesajları siz de okuyabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bendeniz mister Beyino. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.